Videonun adı Çıplak Raid.
Birimizin yukarı çıkması lazım tepeye.
Baktım ben baktım bir şey yok haydi.
Evet.
Go go go.
Emin misin abi?
Yes.
Bir tane satchel'ımız var, onu da kaybedeceğiz.
Abi çıkmaz mı?
<laughs>
Vallahi bir seçim.
Ya Nil. Vallahi bravo. <laughs> Kendi kendine kapattın ya.
Ya ne yapayım?
Aha, geyik kaçmış ha, burada birileri vardı galiba.
Yürü yürü ben kapatırım yürü.
Haydi nereye?
Bu taraftan.
Allah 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 Allah.
Karşıda bir adam var. Çıplak.
Bizden bizden.
Allah Allah adam var adam var.
Çıplak bizden
Nerede adam var be?
Nasıl bizden?
değil ya. Kaçıyor bak.
Hayır abi ileride adam var.
Ha, dur biz dalıyoruz. Satchel kimdeyse o.
Abi ok.
Kaçtı kaçtı.
Ha, buraya mı diyorsunuz siz?
Emin misin? Ha buraya ya.
Hı.
Bak abi sol tarafında üçgen var gördün mü?
Oğlum bunu yeni yapmış o zaman. Bu yoktu.
Hayır var abi ya.
Hadi hadi atın abi atın.
Atıyorum çıkın.
Ana.
Oha lege bak. Oha nes. Sağ tuşla ata el bombasını.
Ha öyle yapacağım.
Kaç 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 kaç.
Attım. Hemen alıp kaçalım, alıp kaçalım.
Allah Allah Allah. Lan ne oluyor? Geldiler.
Allah'ım yarabbim ya.
Oyalayın la, oyalayın.
Düşürdü. Birini düşürdü beni yalnız.
Ben size dedim değil mi?
Oğlum nasıl geldi bunlar hemen ya?
Aa, geldiler. Geldiler. Ya ben size dedim mi demedim mi? Çok bilmişlik yapıyorsunuz. Al işte. Hay Allah'ım ya Rabbim
Abi ya.
Güzeldi güzeldi.
ya.
Evet.
Lan ne güzeldi.
Counter mı yediniz?
Herifler duyar duymaz geldi. Güzeldi diyor bir de.
Friendly
Abi yalnız yanımızda mı
<laughs>
olabilir ya.
yatıyormuş adamlar ya?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi ben anlamadım ki harbiden ya.
Bak bu friendly yakın bir yerde.
Abi çatıya niye birini çıkarmadınız? Ay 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 ay. Ya ne güzel bir iki K'da şey vardı ya.
Tüh.
Eve baktınız mı? Ne varmış evde?
Vardı bir şey.
Abi evde oldu.
Malzeme vardı. Line koşmayın koşmayın. Yakındalar.
Aa.
Lan bu herifler birebir mi patlattı? Oha! Vuruldum.
Aha vurdu mu? Hı? Kim vurdu?
Bilmiyorum da vuruldum yani.
Öldün mü?
Ha vurdu.
Hayır. Kaçıyorum. High ground, high ground. La bir yerlerden sıkıyorlar. Aa, menüye girdim. <laughs> Ağzına sıçayım.
Allah Allah nerede o?
Bilmiyorum, bir yerden sıkıyor, vurdu beni.
Abi nereye gittin sen ya?
Kayanın üzerindeyim.
E tepeye niye çıkıyorsun? E çıkma.
Göreyim abi herif nereden vuruyor. Aha, ok da atıyorlar. Gelin lan. Neredesiniz? Oha.
Ne oldu?
Ha, sıkıyor ama nereden sıkıyor?
Gel bandaj vereyim gel.
Çiv diye ses geliyor değil mi?
Bak şurada base'in üzerinde adamlar var bir sürü.
Nerede? Abi vurdu gene beni.
Bu uzun bir base var ya.
<laughs> Vuruldum, o çıktığım kayanın oradayım.
Ha öldün mü? Oho arkadalar adamlar la.
Ha.
Adamlar bizim arkamızdaymış.
Pick me up man. I'm a cool guy, come on.
Benim ben.
Ya abi benim ben.
Ha, kaldır o zaman. Şimdi sen de kafayı yiyeceksin yani.
Aynen ama her an yiyebilirim. Adamlar bizim arkamız. Aha yedim vallahi yedim bir tane. Ulan pezevenk bot mu sıkıyor?
Okum gitti lan.
Ya kaç abi oku Allah aşkına.
Okum yok.
Ha
Oğlum elimde
Oku al oku.
onlara sıkıyorlar şimdi.
Oku al ok neredeyse.
yay yok yay.
Almadın mı?
Yok ki, yere düşmüş.
Gel gel. Allah
Biri ok atıyor.
Abi hala sıkıyor bir yerden biri ya.
hala sıkıyor.
Şu evden sıkıyorlar bence. Yo baksana hala atıyorlar.
Neredesiniz siz?
Kayanın ar- arasındayız. Biraz önce benim çıktığım kaya var ya tepesine. Oh nice.
Al abi şunu, al abi bunu. Ver hemen.
Lan bir de yandım ya. Aa şurada.
Aha biri canlandı, biri canlandı.
Oha! Bana biri fena attı. Arkadan atıyorlar şuradan.
Al abla. Al al.
Şu base'den atıyorlar, base'den.
Ben arkalıyorum adamları.
Abla al abla.
Tahta sur koymuş evle kapışıyorlar Ilgar.
Adam var.
Al al attım al.
Hmm. Kim? Ah pardon. Ah.
Ilgar alıyor.
<laughs> Tamam attım geriye.
Ben kanıyorum.
Şurada bir yerde adamları vurdular. Ben gidip bakayım ya.
Neredesin, biz de gidelim ya. Hep birlikte gidelim.
Aha bak burada ölmüş biri var.
Aa.
Düştü bir önümde.
Oha. Lan nereden sıkıyorsunuz? Allah belanızı <laughs> vermesin ya. Kesin o base'den sıkıyorlar.
Adam çatıdan atladı geliyor ya.
Hadi eve gidelim, eve eve.
Hadi gidelim. O base'e girelim bari ya. Gidin siz eve.
Abi neredesiniz siz, ben göremiyorum ya.
Ya git abi eve git işte, boş ver bizi.
Adam lootluyor ya. Şerefsiz çatıdan atladı geldi.
Lan nasıl bir fakirlikse.
Yürü yürü.
Bak o gittiğiniz base'e dikkat edin. Zıplayın.
Adam var adam.
Tamam. O base dolu ha.
Vallahi adam var. Harbi adam var.
İçeri girdi şimdi. Dur lan, kapıya çökelim mi?
Kim lan bu spear'lı, bizden değil değil mi?
Çökelim hadi. Ben ben ben.
Ha sen misin Ciga?
Girdim.
Ka- çatıya çıkıyorlar ha, dikkat edin.
Şurada adam düştü ya.
Lootladı lootladı.
Otların içinden geçmeyin. Ses çıkartıyorsunuz. Ah Nil, ah kafası.
Ozan abi geçti.
Vuracağım baltayla.
Ya ne yapayım?
Nerede lan ceset?
<clears throat> Ben küçüğüm, fasulyeyim ben.
Bunun arkasında, bunun arkasında.
Peki, peki.
Vallahi.
Şimdi kafamıza cross yiyeceğiz. Anam kaç kaç kaç. <laughs> Kaç geliyorlar. Birileri sıkıyor.
Oha.
Anam.
Aha birbirleriyle kapışıyorlar. Dur belki çatıdaki herif ölür.
Aynen.
Çatışın la çatışın. Nil kaç kurtarsan kendini. Ben burayı pusuyorum.
Ben kaçtım. Nereye pustun da?
Ben Allah. Hii, adamlar burada. Help me, help me. Help. Help me please.
Ben şu çalıya sıkıştırdım kendimi.
Tamam. Give me weapon.
Aha.
I will fight.
<laughs>
<laughs>
Help me please.
Çıldırıyorum.
<laughs>
Ya ben zenciyim ya, çok belli oluyorum ya.
Anam adamlar adamlarla base'in etrafında kovalamacı oynuyoruz ha. Çok kötü öpecekler beni.
He. Adam burada la, adam burada, adam burada.
Help me.
Yapmayın, yapmayın. Aha ateş ediyor.
Aha çatışıyorlar. Help me. Help help.
<laughs>
<laughs> Sinir.
Sen neredesin ya?
Oo çok şımarık.
Ben otların içindeyim ha.
Ev, evlerinin altındayım ben de. Bekliyorum orada.
Aynen.
Give me weapon. I will fight. Hadi la vurun birbirinizi öldürün.
Ha birini vurdu, biri vuruldu galiba. Çatı etti.
Lan keşke yerimi belli etmeseydim.
Ah.
Aha biri indi la aşağıya.
Burada var biri.
Abi kaç hemen, hemen kaç.
Lan sen misin o ateşi?
Tamam.
Aa vuruldum.
Kaç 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 kaç.
Lan.
Abi milleti kaldırıyoruz, şuraya bak ya.
Help me help. Help me help me.
Nereye kaçıyoruz?
Ateşin yanında düştüm.
Abi neredesin?
Bakalım kalkacak mıyım? O ateş yaktığın yer var ya, orada kıvranıyorum.
Tamam geliyorum geliyorum.
Aha.
<laughs>
Taradı. Ilgar'ı kaldırıyordum tam ya.
Ulan her yerdeyiz yalnız ha. Bütün <laughs> bütün otların içinden çıkıyoruz yani. Help me help. <laughs> Bu kadar böyle
Dur dur geliyorum geliyorum.
Hadi kaçalım
amaçsız bir oyun olamaz
Geliyorum, sessiz ol.
ya.
yani. Ya siz kaçın kurtarın kendinizi.
Geliyorum. <laughs> Geliyorum geliyorum.
Ulan canım yükseldi ha ateşin yanında on dörde çıktı.
Nereye geliyorsun Ciga, ben anlamadım ki.
Kaldırıyorum seni, sakin ol. Hemen kaç, tamam mı?
Kimi, beni mi?
Hemen kaç, hemen kaç.
Beni mi?
Aha.
Aha. Dur baltam var baltam.
Kaç kaç.
Baltam nerede? Baltam gitti. Ek diyor.
Ya ben evi nasıl bulduracağım? <laughs>
Kill çek kill.
Ya ama üstünde boru var.
Abi gel, abi gel, adam durdu. Help me.
Hey.
Oh my god.
Türk mü la bu?
Türk mürk yok abi.
Lan çekilsene, önüme geçti.
Ne tarafta?
Allah canını almasın. Ne yaptın ya?
Önüme geçtin ya. Mızrak atacağım adama.
Neredesiniz?
Evin önündeyiz ya.
Headshot çekti bana ya.
<laughs> Giga'yı vurdum. Help me. <laughs> Adamı şimdi şeye doğru sürüyorum o.
Ya yürü git abi, help me diyor.
Roof campçiler var ya oraya. Aa ileride başka bir adam daha var.
Nerede?
<laughs>
Oradaki kayalıkların altında. Gideyim ona vurayım bari.
Kim o çalının içine saklanan, sen misin?
Benim.
Ya kafan açıkta görünüyorsun hiç. <laughs> O kadar küçük. Çalının içine saklanılır mı ya? Allah mızrak çekti. Aha mızrak mızrak. Gel lan buraya.
Onu...
<laughs>
Aa öldürdü.
Okey okey.
Help me. Aha herif kill çekti. İki mızrağımız oldu. Kaç kaç kaç. Kaç. <laughs> Kaç çabuk. iki yüz on tane. Bak nasıl yam yam ya. Direkt kesiyor adamı. Bir de minicik otun içine saklanmışsın.
Poposuna poposuna. Al sana, al sana. Ya
Kafan dışarıda. <laughs> Allah'ım çok sinirlerim bozuldu. Arkadaşlar gelin gelin. Herkes eve gelsin. Bak şurada boostlayacağız. Zaten boostlamak bir yarım saat sürecek. Şimdiden gelsin herkes. Evin önünde bir tane ikinci katı ahşap yer var ya, oraya gelin. Man.
dedim.
Want to team up? Mızrakla mı geldin elinde?
God.
Allah cezanı vermesin ya.
Sıkayım mı kafasını?
No?
<laughs> Nasıl kan fışkırdı ha?
Oh god.
Nah, we gonna eat you. We gonna eat you. We are so hungry.
Yeah, we really fun to play when you kill new spawns.
Man, we are so hungry.
I hope you are proud of your life.
Dur itemlerini aldım eve götürüyorum
We are so hungry.
Yalnız burada çok fazla taş var millet.
bırakmaya.
Lütfen.
Hmm, for the mother Russia. <laughs> Ulan hiçbir şey yokmuş ya fakir.
Forma var.
Aa, hepsini ben aldım Ilgar, eve götürüyorum.
Vay arkadaş ya. Yamyam, yemin ediyorum bu serverdaki adımız yamyamlar olsun ya. Hadi gelin gözünüzü seveyim.
<laughs>
Burada yaşlandım ya. Acı, acımdan öleceğim.
Tamam bunlar daha gelmedi diye geldim ben.
Nerede o Mert?
Ne bileyim ben.
Bak gene biri geliyor. Bu kim? Gitarla biri geldi. Vallahi bak mızrağı yiyeceksin kafana.
Playing a song for you.
Aa! Nil sandım lan, değilmiş. Give me that guitar.
Ben dedim ama. Ben taş kırıyorum dedim.
No, that's my guitar.
That's mine guitar.
I can make one.
Ohohoho.
Fuck you, asshole.
Fuck you diyor, asshole diyor.
I'm gonna eat you.
<laughs>
Luck değil, lek.
Ha bir dakika canım, biliyoruz herhalde. Danger'ı değil yani.
Yok yok. Yok. O yorumlarda bahsettik ya. Tamam. Nil sen şuraya geç şimdi.
Nereye?
Tam şuraya geçeceksin.
Nil bak sana doğru döndüm bekliyorum.
Ha önüne mi geleceğim senin?
Aynen öyle.
Oo.
<laughs>
Allah cezanızı vermesin. Hadi Giga zıpla. Ya arkadaşım ya bir şey.
Artı on sekiz. <laughs>
Allah belanızı vermesin, iyi mi?
Yalnız karakterleri değişmemiz lazım Nil.
Hadi lan.
Sen geç oraya.
Vallahi mızrağı saplıyorum ha. Heh. Of nasıl bir işsizliktir bu.
Evet.
Abicim Giga zıplar.
<laughs> Abi vuralım mı?
Allah belanızı vermesin, iyi mi?
Vuralım mı?
Mındar ettik şeyi videoyu.
Ebenizi zikeyim. Başka hiçbir şey demiyorum.
Hakikaten çok
Ulan bunları kes, kesersem adam değilim. Aynen yayınlıyorum.
<laughs>
Hadi. Ya abi şuraya bir dizilsenize, delirtmeyin adamı.
Tamam dizildik işte.
Gel gel önüme gel önüme.
Hayır.
Gel gel. Vallahi
Arkanı dönmene
Ah.
gel.
gerek yok.
Abi daha deminki gibi gösterdi ya.
Önüne dön önüne dön gel gel.
Ya Ozan tamam, o orada dursun, sen oraya geç abi.
Önüne mi geleceğim?
Ha.
<laughs> Dur.
Eğil şimdi.
Heh.
Eğilmesine gerek yok ya, var mı?
Heh.
Mert fırla. Var tabi. Hadi fırla.
Böyle mi?
Bir dakika şimdi kalk ayağa. Şimdi Mert sen eğileceksin aga. Ha yok, eğilmene gerek yokmuş. Tamam kalk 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 kalk. Hadi be kaydık.
Aha attı, attı beni abi.
Eğilmene gerek yok, tamam aynı. One, two, three.
Ya benim öndeki manzara.
Abi kayıyor, şey kayıyor.
Tamam kayıyor biliyorum da.
Ya sen önünü dön, önünü.
Heh, tamam. Şey e, Nil kalk ayağa. Bir dakika.
Kayıyor, kayıyor.
Bir dakika. Biraz sağa gel Nil.
Tamam.
Oho.
Hop hop Ozan abi gidiyor. <laughs> Ozan abi.
Çok kayıyor, çok kayıyor.
Oh Allah'ım yarabbim.
Ozan abi gidiyor abi.
Ne oluyor lan?
Ne yapıyorsunuz abi?
Ozan abi dur artık.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Bak götüm götüm kayıyor hala. <laughs> Kapıya geldik. Aa durdu.
Vallahi Alt F dört çekeceğim şimdi.
Aşağı düşeceğiz.
Heh, durun sakın kıpırdamayın. Zıpla. E, yok zıplama Giga, bekle. Hadi lan ben kaydım bu sefer. Nil gene aynı yere geç.
Ay kim hareket etti ya? Ulan ciga.
Ay gitti gitti. Abi duvara yapışın duvara.
Bak. Başarısız alkış yapıyorum size sadece. Yemin
Bir daha
Ay çok
ediyorum şu hale bak ya.
deneyelim.
oynaksın ya Ozan.
Ama adam üstüme çıkınca bak hiçbir şey yapmıyorum ki ben, kendi kayıyor.
Nil ayağa kalk. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Nil ayağa kalk. Heh, tamam kıpırdamayın artık, tamam. Durun öyle.
Gidiyor gidiyor <laughs> dur gidiyor.
E, <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Heh, dur öyle.
Ben duruyorum.
Niye kayıyor ki bu ya?
Zıpla, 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 zıpla Giga. Zıpla, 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 zıpla. Zıplayın, zıplayın. Aşağı bakarak zıplayın.
Ciga zıplarsam ben de zıplayacağım.
Lan ne oldu ya? <laughs>
Ya Rabbi.
Ya ben Rolün üstüne çıkayım, Ciga aşağıda dursun.
Sana geliyorum.
Hatta beni kesmiş kaydırıyor.
Nereye yanlış yere zıplıyorum ya?
Sağa zıplıyor, sağ tarafa zıplıyor duvara.
Oğlum ne yapayım, kayıyor. Heh. Zıplayın arkadaşlar.
Heh.
Hoba.
Haydi, hadi.
Buradan çok büyük malzeme çıkacak. Bu sefer yapıyoruz.
Hadi.
Zıpla zıpla zıpla. Senkron tutturmaya çalışın. Bak ben aşağı gelirken zıplarsan Nil beni boostluyorsun yukarı. Oluyor da.
Ha, ha, ha.
Aha, aha.
Hadi lan.
İçeriği görebiliyorum. <laughs> Çabuk. Olacak olacak olacak. Aha oluyordu. Çabuk lan.
Aha. Aha. Oldu vallahi oldu.
Obarey. Huhu.
Oh be sonunda ya.
Oh kıyaf.
Taşlarına kurban ya zenci.
Kıyaf. Allah. <laughs> Oh pipe.
Allah'ım yarabbim.
Oh dur şunun kafasını.
Var mı bir şeyler?
Ne var ya seni?
Üzerinde atleti var. Atletini de giyiyorum. Dur öldüreyim.
Oha.
Oh. Ölmüyor lan.
Baba. İçeriden sesler geliyor.
Ben bunu keserim ya. Bir dakika. Bu,
Kaç defa
Ne yapıyorsunuz içeride?
bundan güzel yağ çıkar. Daha şeye bakmadım bile ha. Sandığa. Heyecan olsun.
Hoba. bir, iki, iki, dört, altı, sekiz, on, on bir K.
Ne o?
Odun, odun.
Oha.
Yemin ediyorum vallahi var ya.
Nice.
Başka başka.
Alt kata da gidiyor. Şş, bu, bu base'i alamayız ama ya, kapısı var. Airlock yapmış. Var, dünyanın malzemesi var ya.
Aa. Sen aşağı at abi, biz alalım. Götürelim eve.
Alır.
Ilgar, base'i alırız aslında.
Tamam tamam.
Kapının önüne bloklarız hemen.
Oy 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 oy. Çok güzel malzeme var. Beach Hills ya, Beach Hills yani. Halt etmiş.
Birader alt tarafta arka tarafta tahta. İçeriden dışarıdan içeriye kırabilirsin burayı.
Evet, onu yapabiliriz. Ee, ben şu malzemeleri size atayım. Önce çerçöpü atayım size. Tamam mı?
At at.
Şey bir dakika. Önce önemlileri at. Hemen alıp eve götürelim.
Dur o zaman.
Ölmeyiz değil mi ya?
<laughs>
Ben kesiyorum etrafı.
Hep, hep böyle olunca ölüyoruz abi.
Dur.
Ne öleceksin şimdi bedava. Dur kız.
Hakikaten mi? Ay dokuz canım.
Bak son anda gördüm.
Hakikaten vallahi son anda gördüm. <laughs>
Heh.
Ya ben ne güzel böyle durmayı seviyordum ya.
Etrafa bakın etrafa. Etrafa bakın, sağa sola bakın.
Buradan düşersen var ya.
Haydi.
Aha. Kayıyorum lan. Hadi gel gel şuradan atıyorum.
Dikkat et aman ha.
Aman.
At hemen at.
Heh.
Biri etrafa baksın, ben topluyorum.
Oo. Oo. Yağdır.
Ulan ne oluyor?
Dur bir şeyler daha atayım. Alabildiğinizi alın, kaçın hemen. Aa, odunların hepsini atmasaydım lan.
Ne daha?
Buraya yatak atardım kendime. Neyse.
Hakikaten ha.
İnşaat engelini aldın mı sen oranın?
Aa, aldım lan. Almadım da alırım.
Ya ya birader ya.
Alayım.
Aldıysan gel aşağı.
Tamam tamam.
Koy şuraya foundation merdiven.
Koyma koyma, merdiven koymasın abi şimdi. Biri miri gelir.
Hayır, çıkacağız yukarı, toplayacağız hepimiz. İneceğiz, kaçacağız oğlum.
Şey, bir tane kağıt yapsanıza bana.